Karslı peynir ustalarının Mayıs ve Haziran sütüne neden altından daha değerlidir demek istediğine bakalım. Eğer Kars kaşarı üretecekseniz iklimi soğuk olan bir yerde bu işi yapmanız gerekir. Ve bununla birlikte inek psikolojisine çok hakim olmalısınız. Aylardan Haziran ve yaylada hava sıcaklığı on beş derece. İşte bu durumda inekler üşümeye başlar ve doğal olarak ısınmak isterler. Isınmak içinse sürekli hareket etmek zorundadırlar. Ve bunun sonucunda o yaylayı baştan sona gezerler ve her çeşit faydalı otu tespit edip yerler. İşte Kars kaşarını yediğiniz zaman dilinizde oluşan o aroma ineğin gezerek otlamasının sonucudur. Yine aynı yaylada olduğumuzu varsayalım ama bu sefer hava sıcaklığı yirmi beş derece. İşte bu durum inekleri huzursuz eder, ısınmaya ihtiyaç duymaz. Ayrıca gezerek otlarsa terleyecek ve bu yüzden olduğu yerde otlar. Böyle yapınca da çok az bitki yemiş olur ve bu ineğin sütünden elde edilen peynir aromasız olur. Çünkü inek otlamak yerine gölge aramakla uğraşmıştır. Serin yayla havasında gezerek otlayan ineklerin sütünden elde edilen Kars kaşarlarından sipariş vermek için kars lezzetlerim nokta com.